Komutanım, huzurlarınızda bir bölüm icra edilecek olan Erciyes Tabur Görev Kuvveti tatbikatı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava indirme harekatı imkan ve kabiliyetini sergilemek ve harekatta kullanımının nasıl olacağı hakkında bir fikir vermek maksadıyla hazırlanmıştır.
Yere inmekte olan serbest paraşütçülerimiz.
Komutanım yere çarpmayla salıverme tertibatı vasıtasıyla.
Komutanım, hava indirme harekatının yapılacağı haritada Boncer ileri ve geri istikametinde 500 metre.
Bu esnada komutanım yer rüzgarı 2 knot olarak yer ekibi tarafından bildirildi. İrtifa rüzgarı da
Ağırlıklarına ve hava yoğunluğuna göre 40-50 saniye sürecek olan atlayışlarını izlemektesiniz.
Oğlum var mı bir şey?
Sesi 3841 kilogram olup görmüş olduğunuz üzere parçalı şekilde
Bu timin özelliği biraz önce arz edildi komutanım, hava kılavuz harekatı icra etmektir öncelikle. Yani bizim hava indirme harekatından önce düşman derinliklerine gizli yollarla yüksek irtifadan atlayarak ve mümkünse gece sessizlik ve baskın tarzında hava indirme harekatının icra edileceği bölgenin inip işaretlenmesi, yakın emniyetinin alınması, uçaklara bölgenin atlayışa müsait olduğunun bildirilmesi, bölgedeki atmosferik şartların dost unsurlara bildirerek atmanın olup olmayacağının belirtilmesini bu timler yapmakta komutanım.
4 adet nakliye uçağıyla yapılacaktır komutanım. Komutanım yere çarpmayla.
Komutanım,
Teşekkür ederim.
Sol!
Çok güzel bir tatbikat. Bütün arkadaşların gözlerinin önünde. Tamam mı? Çok güzel bir Evet.
Sol!
Bugünün anısına arkadaşlar da göreceğiz. Tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Kolordu komutanlarımızın şehidi ve aynı zamanda sana bugünün şeyin anısına bir hediye veriyor. Tamam mı?
Sol komutanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sol.
Aferin.
Sol.
Sağ olun. Biraz yana buradayken de biraz su dökme. Köşeye. Dökme.